Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Kuzenimin doğum günü hazırlıklarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah çok beğendiğiniz, e, mutlu olduğunuz, e, böyle küçük çocukları mutlu etmekle ben çok mutlu oluyorum. Küçük çocuklar dediğim dört kardeş kuzenlerim, teyzemin kızı. Şimdi bir tanesi en büyükleri, ilk göz ağrımız on sekiz yaşına girecek. Ona özel bir doğum günü hazırlamaya çalıştık. İki çocuklu bir anne olarak e, yani böyle çok fazla bir şey yapamadım. İstediğim gibi olmadı ama yine de e, onlar mutlu oldu. Benim için önemli olan buydu. Onların mutluluğu için bir şeyler yapmaya çalıştım. Çünkü bana göre insanları mutlu ettikçe ben daha da çok mutlu oluyorum. Başkalarının mutluluğundan mutluluk duyabilmek gerçekten çok güzel. Ne kadar çok mutluluk dedim. Hadi o zaman videomuz başlasın. Burada hep şey diyorum, sunumcular bana kızmasın. Ben çok fazla sunum yapmayı bilmiyorum falan filan, öyle Instagram'dan gördüğüm kadarıyla. Şimdi anneme de çok güzel bir tepsi aldım. Sizlere de onu göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım yorumlarınızı bekliyorum. Evet, şimdi hemen göstereyim bakayım. Halil'in şekeri. Çok güzel. Al bakalım.
Aç.
Bir de polis arabanı göster. Burada süslerimiz var. Doğum günü süsleri. Şöyle göstereyim.
Polis.
Kuzenime sürpriz hazırlayacağım.
Polis.
Pastayı çekmeyi unuttuk.
Anne polis.
Evet, Halil'in polis arabası. Hiç yoktu çünkü oyuncağın. İyi ki aldık, değil mi?
Adım. Ya adım.
Nereden aldın? Bugünkü kombinimizi bakalım beğenecek misiniz? Bunun için Halil'e de bizle aynı, yani benim elbisemle aynı renk pantolon aldım.
Aç. Anne aç anne.
Halil'in şekeri evde açarız. Tabii ki bakalım başka neler aldık. Şöyle pastayı teyzemle yolladım. O yüzden onu saymıyoruz. Sonra çekeceğim yani. Birazdan çekeceğim. Burada yine balonlarımız var. Bir sürü kırmızı beyaz balon aldık Halil. İstiyor musun? Al. Al bir tanesini. Heh. Bunları da şişireceğiz. Evet, kuzenim on sekiz yaşına geliyor. O yüzden böyle güzel bir şeyler yapalım dedik.
Şişe.
Burada ayakkabılarım var. Yine elbisemle takım.
Şişe.
Kemerim burada.
Anne ver şişe.
Şişireceğiz. Evet. Anneme de hediye aldım.
Anne ver, ver şişe.
Bak annemi de unutmadım.
Ver şişe.
Balon orada bak, arkada.
Adam ver şişe.
Evet, anneme aldığım hediyeyi de göstereyim. Ondan sonra bir tek pastamız kalıyor.
Anne ver.
Bak çok güzel. İçine böyle renkli şeyler de koyarız. Evet, heh, kamerayı oraya koydum. Şimdi anneme aldığım tepsiyi de göstereyim size. Çok beğendim ben. Şöyle.
Bir dakika. Hemen bunu da göstereyim. Ondan sonra doğru eve gideceğiz. Hazırlanacağız. Ay çok beğendim. Bakar mısınız? Bak Halil, bunu anneanneye aldık. Ortası aynalı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Aslında bundan benim de var biliyorsunuz ama bir tık küçüğü. Bu kenarları böyle yaprak desenli. Bayağı bir beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Şimdi alacaklarımızı aldık, geldik. Şöyle hemen hazırlık yapacağım. Şu anda kuzenim okulda çünkü. Kendisi gelene kadar. Bu arada üniversiteye hazırlanıyor. Dershaneye gidiyor yani. Sizden dua da istiyorum. İnşallah bütün kardeşlerimiz istedikleri bölümleri kazanırlar. İstedikleri yerlere giderler. Mutlu, mesut üniversitelerini okurlar. Ben hep söylüyorum kızlara kesinlikle okullarınızı okuyun. Ee, güzel iş sahibi olun diye. İnşallah da bütün kuzenlerim ve bütün bizi izleyen kardeşlerimiz istedikleri yerleri kazanırlar. Bugün böyle e, doğum günü için alışveriş yaparken e, küçük kızlarla karşılaştım. Böyle onlar da böyle benim öğrencilerimmiş ama hatırlayamadım. Çok büyümüşler çünkü e, bayağı bir küçüktüler yani ben buradayken beş senede genç kız olmuşlar, büyümüşler. Onlarla resim falan çekindik. Buraya da eklerim yine, sizler de görürsünüz. Böyle işte memlekette olduğum sürede bayağı bir görüp gelenler oluyor. Onlarla da konuşuyoruz. Bazıları çekindik gelemedik. Buyurun gelin, çekinmeyin. Görüşürüz, konuşuruz, fotoğraf çekiniriz. Uzaktan böyle sarılırız. Tabii yakından sarılamıyoruz. Öyle yani. Böyle bir sürü kişiyle de karşılaşıyoruz. Şimdi hazırlıkları yapalım. Ondan sonra gelecekler. Çok az kaldı çünkü. Hadi o zaman hazırlıklar başlasın. Evet, bunları da aldım. Böyle kuzenlerim çok seviyor çünkü bu tarz şeyleri. Şöyle göstereyim. Şıkır şıkır bir gün olacak. Dur şimdi. Halil. Bu arada bakalım bizim kombinimizi beğenecek misiniz? Hem korkuyorum. Heh, patlamasın da. Tamam. Tabii bu arada on sekiz yaş çok değerli bir yaş olduğu için artık böyle çocukluktan çıkıyor. Genç kızlığa doğru ilerliyor. O yüzden ona böyle ablası olarak böyle kalıcı bir şeyler olsun istedim. Böyle özel bir şeyler olsun istedim. Çünkü hani böyle on dört, on beş, on altı, on yedi tamam ama on sekiz böyle hep benim için böyle daha bir özeldir. Artık genç kız oluyor Betül'ümüz de. O yüzden ona böyle bir şey hazırlamak istedim. Okuldan geldiler sanırım. İkizler var bir de, onlarla bana yardım edecekler. Öyle beraber yapacağız. Bakalım kim geldi. Evet, biz yavaş yavaş süslerimizi hazırlıyoruz. Betül'ün gelmesine çok az kaldı. Şimdi böyle bunları duvarlara yapacağız. Ondan sonra sürpriz başlasın. Ay, bir yandan hazırlıklar devam ederken şöyle göstereyim sizlere. Ben bu şalı hediye edeceğim. Güzel mi? Betül ablana bunu hediye edeceğim. İnşallah beğenir. Ay,
Ya sayı mı yapacağız?
He?
Var mı onda? Bununla yapalım.
Merve bununla olur zaten.
Büyük sayı mı yapacağız?
Yok bununla olur da ay teyzem şeyle yapın dedi.
Tamam bununla yapalım.
Ben bir şöyle dur yok yok sekizli yapacağız ya.
Keselim.
İkisi aynı boy olsun.
Şeyle. Ha böyle mi yapacağım? Diğeriyle de sekizi yapacaktık.
Diğerinde süs yapacağız. Heh getir. Neyse dur koparayım. Ah kopmuyor.
Makas getireyim.
Heh koptu koptu tamam.
Makas getirecektim de.
Tamam ver. Heh, bir sekiz ben.
Aa, şey. Dur biri ben yapıştırayım.
Güzel oldu.
Oldu oldu.
Güzel oldu. Olmadı. Az ortayı da yapıştır. Şurayı da yapıştır.
Orada orada buralarda bir yerlerdeydi.
Heh. Zeynep nerede ya? Biz beraber gel. Kilitledin mi?
Kilitledim.
Gidelim Merve, kilitledin mi kapıyı?
Kilitledim ama açılıyor.
Gel şimdi gel.
Sen kapıda dur.
Gel sen şunu tut. Ben de sekizi yapıştırayım gel. Çabuk çabuk çabuk. Gel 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 sen de bana.
Diğerini de yapıştıracağım ben.
Hı hı, onu da yapıştıracağız.
Onu ben
Sen tut tam aynı olsun. Merve bak. Merve bak tamam mı? Ay Ninem geldi.
Tam oldu.
Ninem geldi Ninem. Dur şuraya şunu. Şöyle onu arkadan şöyle bak.
Bir tane daha bant lazım mı?
Şuralar lazım.
Ah.
Hı.
Al.
Tamam ver. Tamam onu da alttan yapalım. Şu birin altında yapıştıracağız. Bir tane daha ver.
Bant versene.
Tamam.
Ah, tam aynı oldu.
Ver ver ver. Siz bakın bir biraz uzun.
Oldu oldu.
Bir çok biraz daha uzun.
Birin ucunu bağlayın.
Bir biraz daha uzun. Bak şimdi geri git.
Oldu oldu.
Şimdi oldu.
Evet oldu.
Aslında onla on sekiz yapacaktık. Teyzem öyle dedi. Heh, şöyle.
Büyük yapacaktık yine.
Bak tam bekle. Bak gel. Şimdi bak bak. Şimdi sen bekliyorsun. Gel şimdi kapıda. Gel abi. Ha, onu da atalım.
Hayır hayır öyle tutmaz işte.
Yok yok tutmayacak. Böyle uzaktan atmayacağım.
Bence öyle olmaz.
Az gel. Bak şuraya kadar gel.
Şey böyle, böyle yuvarlak at, yuvarlak ya böyle at.
Şuraya kadar gel. Dur bak. Şöyle. Heh. Tamam. Ay bunu nasıl yapmışsınız?
Şey mi yapsak ya da anlatsana.
Neyse bunu kaldırıyoruz.
Mum mu? Bunu mum mu yapacağız?
Yok yok, teyzem şey dedi.
Pastanın üstüne koymak için mi?
Teyzem şey dedi, on sekiz yapın. Merve biliyormuş.
Ha. O Merve yapmıştı önceden.
Evet arkadaşlar, artık hazırlıkların sonuna geldik. Şimdi sizlere hem kapıdan giriş anını çekeceğim. Çünkü çok şaşıracak ve mutlu olacak. Çünkü dershaneden yeni geldi. Hem de şöyle bakın, bebeklik resimlerini böyle duvara yapıştıracağız. Dur şimdi hepsini tek tek yapıştıralım. Sen de gel birazcık bana yardım et. Çok güzel oluyor. Heh, şöyle bak şimdi sen bak güzel mi diye. Hepsini böyle yapıştıralım. Şöyle bir tane babasıyla resim. Heh. Hatta böyle kalp gibi yapabiliriz. Artık hava soğuduğu için yapışkan da durmuyor, düşecek. Annesiyle mezuniyet fotoğrafını yapıştıralım. Bak şimdi. Heh. Buraya da Betül'ün çocukluk resmi de çok güzel oldu. Minan kaç puan veriyorsun süslemelere?
Eee,
Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Betül kıymetimi bil.
emeğin için on veriyorum.
Teşekkürler. Biliyorsunuz süslemeler benden. Bu ar-, bu arada Halil sekizde uyandı. O yüzden çok uykusu var. Heh, dur. Tamam. Altına bir tane tabak yapayım.
Hoppa. Bak buraya gel.
Bak bak, harika bir pasta seçtik bak.
Çok güzel değil mi?
Bak bak bak. Bak bak bak. Bakalım pastamızı beğenecek misiniz? Daha yeni bak. Daha yeni kadın getirdi imalattan. Daha dolaba bile koymadan ben hemen aldım bir tane.
Bir şey göstereceğim. Bak bak bak. Hoppa. Elini içine sokma. Bak elini. Gördün mü?
Sana da merhaba. Tamam hadi. Hadi kızlar hazırız. Evet arkadaşlar, e, videoyu yüklüyorum çünkü e, çok isteyerek çektiğim bir video oldu. Ama bir sürü aksilik de beni bırakmadı. Bunlardan bir tanesi çocuklarla birlikte çıktığımız için apar topar kıyafetlerimizi unutmuşum. Aslında Halil, ben ve bebek üçümüz takım giyinecektik. Ve unutmuşum. Sesim çok kısıldı. E, ikincisi e, Betül odaya girerken onu çekmeyi unuttum. Düz çekmişim. Yani YouTube'a koyulacak gibi çekmemişim. E, annesiyle birlikte çektim. Annesi de yani teyzem de e, kamerada çıkmak istemediği için onu da koyamıyorum. Yani böyle biraz e, buruk bir doğum günü oldu. İnşallah e, Halil'le Halit'e kocaman bir doğum günü yapmayı düşünüyorum. Eğer yapabilirsem tabii ki. Bu arada elim kesildi. Merak edenler olur. Şimdi soracak olanlar da olur. Kızım eline ne oldu falan diye illaki böyle dikkat eden takipçilerimiz oluyor. Elimi kestim. Bayağı bir kestim. Yani öyle böyle değil. Çok yoğun kesildi. Böyle bir saat falan kanını durduramadık. Hatta eşimle konuşuyorduk o ara kameradan. Bana hastaneye gitmen gerekiyor. Operasyon gerekiyor falan. Ben de böyle dikiş atarlar falan diye korktuğum için öyle evde böyle tampon yaptım. Durdurmaya çalıştım. Annem de dışarıya çıkmıştı. Çocuklarla birlikte kabus gibi bir gündü yani. Çok zor oldu. Tabii bu doğum günden bir sonraki gün. Öyle yani e, çekmeyi unuttum maalesef. İnşallah bana kızmazsınız. Böyle kendi çapımızda işte kuzenlerimle, işte Betül'le bir sürpriz hazırlamak istedik. Önemli olan eğlendik, o mutlu oldu, sevindi. Yani benim için e, bu videonun asıl konusu onun mutlu olmasıydı. İnşallah da mutlu olmuştur. Çok çok güzel fotoğraflar, resimler çekindik. E, onlar da bize özel kaldı. Böyle bir doğum günü hazırlamak istedim. Halil ve Halit için şimdi mekan arayışındayım. İnşallah güzel bir mekan bulursam. Kapalı bir mekan. Onlara da güzel bir doğum günü yapmayı düşünüyorum. Bugün de şöyle çok rahat bir sweat takım giydim. İkili takım. Ee, şimdi Halil uyuyor. Onu çekemeyeceğim. Yarın çekerim inşallah sizler için. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beni sorarsanız iyiyim, mutluyum ama yorgunum. İnanın Arabistan'da dinleniyormuşum falan diyorum. Şaka şaka. Önemli olan beyin yorgunluğu olmasın. Ee, öyle yani. Çok güzel yağmur yağıyor. Akşam böyle kahve yapıyorum. Balkona çıkıyorum. Yağmuru izliyorum. E daha ne olsun. Sizlerle karşılaşıyoruz. Samsun'da, Bafra'da böyle görüşüyoruz. İşte uzaktan kucaklaşıyoruz falan. Güzel geçiyor yani. Eşimin ne zaman geleceğini soranlar oluyor. Şimdi izinlerini ayarlamaya çalışıyor. Gelecek inşallah. Bugün de böyle videomuzu kapatayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.